Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Sibel. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün canımızı çok acıtacak olan TikTok videolarına bakacağız. Kanalıma abone olup videomu beğendiyseniz acı çekmeye geçelim. Sabah uyandığında telefonunu şarja takmadığını fark ettiğin o an. Beni anladınız değil mi? Gerçekten şu an ciğerim yandı ve %20 şarjım varsa bir de tüm günün heba oldu. Net. Skuterlı abimiz geliyor ve şekil şukul hareketler yaparken evet, ay bu acıyı bildiniz değil mi? Hissettim resmen bu acıyı ya. Küçüklüğümde çok fazla skuter'a binerdim. O ayak bileğinin skuterın demirine çarptığı andaki acı net en kötüsüdür gerçekten. Bu acıyı hissedenler kendini belli etsin. O ayak serçe parmağının sehpanın ayağına sanki bir mıknatıs varmışçasına sürekli yönelmesi diyorum. Bu acının tarifi yok. İstisnasız herkes yaşamıştır. Masayı kırarak abi gerçekten duygularımıza tercüman oldun. Çok teşekkür ederim. Umarım ayağın acımamıştır. Oo, şimdi bir ağda serüveni mi yaşayacağız? Oy, ay, ah, çok kötü, çok kötü. Evet, bu videoda çok yanlış bir şeyler yaşanmış kesin. Ay, çok acıdı değil mi? Çok acıdı. Hissettim ya. Ağdanın rengi ne kadar güzel. Bayıldım şu an. Oh, oh, sürdük bacaklarımız şimdi pürüzsüz olacak. Bir yanda çekeceksin. Hadi bakalım. Hadi. Yapabilirsin Raki. Hadi. Yapabilirsin Raki. Hadi. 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 Ah, ah, ah. Süpersin. Süpersin. Aferin. Pürüzsüz oldu. Pürüzsüz. Ay, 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 iyi misin? Ablacığım iyi misin? Ay o nasıl bir düşüştü? O nasıl bir sandalye ayrıca ya? Bir insan neden onun üzerine oturur? Peki karşında oturduğu ablanın hiçbir şekilde kanı bile kıpırdatmaması. Ablacığım ayağını kaydırmaya çalışıyorlar, haberin olsun. O arkadaştan hızlı bir şekilde uzaklaş derim ben sana. Ya bu çok kötü bir şey işte ya. Çorbanın içine düşen kaşık mı ya? Ben mesela şu an istisnasız onu hayatta elimle almam. İki tane çatal getiririm, oradan onu anca öyle almaya çalışırım. İstisnasız elime dokunmam. Bu da benim serseri serbest cinsliğim yani. <laughs> Stil demeyelim, cinslik diyelim. Bulaşıkları yıkarken bir kalıntı kalan yemeğe dokunduğunda. <laughs> Gerçekten çok iğrenç bir şey. Ben de hissettim şu an. <laughs> Çok haklısın ya. Gerçekten çok haklısın. <laughs> 10 yıldan beridir hiç düşmediği merdivenlerden ilk kez düşen abimiz. Evet. Aa, ay. Çanak gitti ya. Aa, hemen köpeği geldi. Acı çektiğini görünce. Ay.
Ne tatlı. Abi kaç tane köpeğin var? Maşallah 3 tane köpeğin mi var? Abla yardım etsene, ne duruyorsun? Abinin çanak kullanılmaz bir durumda ve sen öyle bön bön bakıyorsun ya. Bu mu? Bu mu aşk? Bu mu evlilik ya? Ayıp be. Aa, bu ne? Yara mı oldu elin? Aa, hayır. Parmağına kıymık batmış ve onu iyi ki çıkardın oradan. Ay bu acıyı hissedenler yorumlara bekleniyor. Gerçekten yaşadım şu an ya. O kıymığın parmağımdaki hissi, o şişkinliği, o acıyı şu an iliklerimde hissettim. Ay bu da gerçekten o kadar büyük bir acı ki. Kızgın olan tavaya veya tepsiye dokunmak kadar acı verici bir şey var mı yani? Yok, net. Videonun tamamı acılarla dolu ya. Gerçekten. Oha, aa, arı soktu gitti bu. Ne bıraktı be arkasında? Ay bu neydi? Hareket eden bir şeydi. Zehir miydi neydi? Abi ne yapıyorsun? Evet, saçını düzleştiriyorsun. Yalnız bir problem var. Onu şöyle yapman lazım sürekli canım benim. Öyle yapınca sonunu bilenler kendini belli etsin. Sonunu biliyorsunuz değil mi bu olayın? Evet bak. Pes ama gerçekten. Aa, bu nedir abi? <sighs> Abinin tavandan neden ayakları sarkıyor? Bu video gerçekten aşırı yorumsuz bir video. Yorumu size bırakıyorum. Uuu, bir kartopu durumumuz mu yaşanacak? <gasps>
Headshot.
Oha! Mükemmel bir atış değil miydi yalnız? Ama hissettim. <laughs> O kar topunu gerçekten suratımda hissettim ya. Ya ne yapıyorsun? Abla gerçekten hoş muydu bu yaptığın ya? Abi korkudan altına sıçmış. <laughs> Evet, ay eline de bir şeyler battı. Ne battı gerçekten? <laughs> Bu acıyı hissettim ya. Tekrar kafalarınızı tokuşun da kel olmayın ya. Oo, gerçekten ölüm gibi bir şey ya bu legolara basmak. Ayağına lego bastığındaki acının gerçekten tarifi yok. Bunu ancak yaşayanlar bilebilir. Anlatılmaz yaşanır. Süpermarkette anam ay. Kaç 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 çabuk kaç oradan. Aa, paten yapan abla arkadan biri geliyor. Anam düşeceksiniz. Aa, aa, aa. Abi ne yapıyorsun? Aa, aa, hadi hadi. Aa, aa, elleri suya değdi. Aa, yine paçayı kurtardın ha. Başka şeyler de olabilir. Paten düşeceksin kesin ya. <laughs> Acı verici videodayız. İstisnasız düşeceksin. Evet. Allah gitti. Gitti kalça. Ablacığım iyi misin? Sağlığın sıhhatin yerinde mi ya? Bu ne? Aa, kardan dondurma mı yapacağız? Birilerini kandıracağız sanırım. Evet. Üzerine çikolata sosu koyuyoruz. Aa, dondurma diye yutturacağız. Hadi bakalım. Kime götürüyorsun? Ablam maşallah. <laughs> Karı nasıl katır kutur yiyebildin? Gerçekten hiç mi dişlerin sızlamıyor? Bu kadar mı sağlam dişlerim var? Helal olsun, ne diyebilirim. Oo, jimnastik. Abi nasıl bu kadar esnek olabiliyorsunuz? Aa, oo.
Umarım iyisindir ya. Neden peki? Yani bu videoda ne gibi bir acı çekebilirim? Gerçekten yorumsuz bir video ya. Siz kafayı yemişsiniz. <laughs> Evet, ne kırıldı? Ne kırıldı acaba? Abinin şaşkınlığına bakar mısınız ya? Ay nasıl yaktınız o pizzayı be? Pizzanın kenarlarının tamamıyla yanması ama ortasına hiçbir şey olmaması. Çok değişik geldi bana şu an. Acı çektim ya. Çünkü zaten pizzanın en güzel yeri kenarları değil midir ya? Siz de pizzanın kenarlarını daha çok sevenlerden misiniz? Yorumlara yazın. Ben çok severim gerçekten. Olsa da yesek. Oo. Ablanın kocişkosu sabah banyoda duş alıyormuş ve dev bir örümcek görmüş ve şu banyonun haline bakar mısınız? Oy, çok kötü. Bu nedir? Ay, yani abinin yaşadığı travmaya da üzüldüm ama bu banyoda çok üzüldüm şimdi. Abi ah. Tost mu? Ay, ay hissettim bunu. Of. 3 saniye kuralı abi, anında al da ye bari. Vurdu, gol oldu. Olmadı, kalecimiz tuttu. Evet, evet, çok iyisin kalecimiz. Evet. İkinci top geliyor. Allah, headshot gitti. Ay, o ayağa düşen şeyler kadar acı verici bir şey yok. Gerçekten ya. Abi ne yapıyorsun? Aa. <laughs> Evet. Biraz uslanmaz mısın acaba? Evet. Ay. Olmuyor işte, zorlama. Kafanda beyin hücren kalmadı ya. Aa, sonunda başardı ama ya, helal olsun. Şimdi size son acı verici videomuza bakıyoruz. Evet, şuna mı çekiyoruz? Evet. Aa, göbeğim acıdı ya. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bugün canımızı acıtacak olan videolara baktık. Benim canım çok acıdı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videoyu kapatırken kanalıma abone olmayı, videolarımızı ve beğenmeyi, aynı zamanda bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.